Evet arkadaşlar, pazartesi günü sipariş ettiğimiz spor ayakkabımız, Asics ayakkabımız gelmiş bulunmakta. Kargo süreci hemen hemen üç gün sürdü. M N G kargo ile geldi arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber gördüğünüz gibi paketi açıyoruz. Pakette fazla ezilme yok gibi arkadaşlar. Genelde yüzde elli ezilme yazıyor. Gel-Kayano on dört modeli arkadaşlar. Ayakkabının kodları da burada gözüküyor. yüz yirmi bir A sıfır on dokuz yüz dört model. Kargo iade etiketi arkadaşlar. Evet, ayakkabı güzel görünüyor. Yani internette gördüğümden daha iyi diyebilirim. Ben tabi bunun daha değişik modelini gördüm. Yani şu anda ayakkabı, ee, çok iyi gözüküyor. Bu kırmızı yerler zaten jel arkadaşlar. Yerle temasınızı daha kolaylaştırıyor. Şimdi ayağımıza giyeceğiz. Ben kırk üç buçuk numara sipariş ettim. Çünkü daha önceki modelim de bir numara büyüktü. İçi de böyle bu şekilde arkadaşlar. Vietnam, kesinlikle bakın. Menşeine bakın. Menşei Vietnam olmalı. Başka ülkelerde de oluyor ama genelde Vietnam. Ayakkabı bu şekilde duruyor. Ben tabii şu anda takım elbisenin altına giydim arkadaşlar. Siz gene değerlendirmenizi yapın. Ayakkabı güzel güzel gözüküyor. Beklediğimden de iyi, öyle diyebilirim size. Bu kısım da jel arkadaşlar. Köpük içinde de tabii jeller oluyor bunda. Şöyle de deneyebilirsiniz. Kesinlikle ayakkabıda bir sıkıntı yok.